Arkadaşlar merhabalar. Bugün birlikte aklınızdaki kişinin hala kalbinde var mısınız? Bu soruya birlikte bakacağız. Ex partnerleriniz için, belirsiz ilişkileriniz için, yarım kalan flörtleriniz için dinleyebilirsiniz. Her deste için başka birisine niyet ederek de dinleyebilirsiniz. İki destem olacak çünkü. Güncel enerjide bakalım neler yapıyor, nasıl planları var göreceğiz. Şimdi ilk destem, ikinci destem. Birinci destemizde siyah bir objemiz var. İkinci destemizde beyaz bir objemiz var. Siz burada videoyu durdurabilirsiniz, daha rahat odaklanıp seçebilmek için. Şimdi ben hiç zaman kaybetmeden destelere geçiyorum. Yeniden merhabalar. Birinci deste. Aklınızdaki kişinin hala kalbinde var mısınız? Bakalım kartlarda neler var. Hemen şöyle objenizi yerleştiriyorum. Ve kartlarınızı açmaya başlayalım. Evet. <laughs> Sanki cevabımız geldi. Şimdi bakalım diğer kartlarınızda neler var? Neler yapıyor bu kişi? Gündemini de öğreneceğiz çünkü. İletişim kurmayı istiyorsun ama bakalım yani ne kadar seviyorsun, değil mi? Evet. Şimdi ana kartlarınız bu şekilde. En sonda sizlerle birlikte bir aşk kartı seçeceğiz bu destemden. Bir ne söylemek isterdi kartı seçeceğiz. Bir meleklerden mesaj kartı seçeceğiz. Bir de bir sorunuza cevap olması adına meleklerden cevap kartlarından bir kart seçeceğiz. Şimdi bunlar en sonda. Şimdi önce gelirsek bir açılıma. Neler var ana kartlarınızda? Kalbinde var mısınız diye baktığımızda aslında hemen merak ettiğiniz cevabı vereyim. Evet, aklındasınız, kalbindesiniz. Aranızda yaşanan durumlardan dolayı kendi alanındaki engel olarak gördüğü etkilerden ötürü bu kişi uzak durması gerektiğini düşünmüş. Hala bir tık bu enerjide olabilir, bu düşüncede olabilir.
Hatta ve hatta bu kişi hiç umrunda değilmişsiniz gibi davranmış bile olabilir. Belki artık e, benim duygularım bitti, istemiyorum bile demiş olabilir. Böyle olması gerektiğini düşünmüş. Eğer ben sert durmazsam, eğer ben bu şekilde keskin bir sınır çekmezsem o zaman en sonunda onu üzeceğim gibi bir düşünceyle hareket etmeye çalıştığını görüyorum. Bütün kapıları kapatmış. Size kendi içinizde bu durumu sorgulatmış. Çünkü aldığınız enerji çok farklı sizin ondan. Belki dile dökmese bile, belki gözlerinize bakmasa bile, belki öyle değilmiş gibi davranmaya çalışsa bile başka bir şey var dediğiniz o enerjiyi siz almışsınız. Yani kalbindeki o sevgisini siz her türlü hissediyorsunuz. Ama bunu birilerine belki anlatacak şekilde ya da ona ben böyle hissetmiyorum diyebilecek şekilde elinizde evet bir şey yok. Onun dediğini kabul etmek durumunda kalmışsınız. Birileri de sizin aklınızı karıştırmaya çalışmış olabilir. Açıkçası e, aranıza üçüncü kişiler, dedikodular girmiş gibi görüyorum. Hayatında zaten bildiğiniz e, belli sebeplerden kopamadığı birisi varsa size bir zarar gelmemesi için bu fedakarlığı yaptığını söylüyor aslında. Ya da belki öyle bir şey yaptı ki artık sizin arkadaşlarınız bunu kabul edemezsin dediler size. Çevreniz, aileniz. Siz belki onun öyle o niyetle yapmadığını, aslında ardının farklı olduğunu anlatmaya çalıştınız. Ama artık öyle bir noktaya geldi ki belki size zarar verdiğini düşündü ve bu şekilde gitmesi gerektiğine karar verdi. Size etki eden bu durum dış faktörler. Ya da onun hayatında olan, kopması gereken, bitirmesi gereken ama bitiremediği bir ilişki. Kendini feda ettiğini söylüyor. Aranızdaki bağlantının çok farkında. Kalbindeki duyguları da kabul ediyor. Ama içinden ne kadar sevmeyi deneyebilir? Bunu içine sindirebilir mi? Sizden uzak durarak uzakta sevmeyi başarabilir mi? Her şeye karşı. Bunu deneyimlemesi gerekiyormuş. Dilek ve niyetlerinde ise bu süreci aslında aşıp sizin gönlünüzü alabilmek var. Sevgimiz bir şeyleri yenmemize yeter mi? Yoksa onu bir karanlığın içine mi süreklerim? Bu arzuyla, bu tutkuyla diyor. Bu sorunun içinden çıkmaya çalışıyor. Ne kadar yoğun olsa da o hisleri Acaba hayalperestlik mi yapıyor? Neleri başarabilir? Bunu öngöremediğinden kaynaklı geri çekilmem gerekiyordu demiş zamanında. Belki yeni ayrıldınız, yeni koptunuz, belki bir süredir bu kopuş var. Ama bu düşüncesi gündeminde de var. Biraz hafiflemiş olabilir ama yine de bu düşünceyi tam olarak ardına atamıyor bu kişi, aklınızdaki kişi. Ne yapsa sizi unutamıyor da. Ve bu onu daha çok sıkıştırmaya başlamış. Teraziye koyduğunda sevgisinin azalmayıp belki katlanması onu artık e, çok sıkmaya başlamış gibi görüyorum. Hatta belki boğaz çakrasını bile etki ediyor olabilir bu insanın. Olduğu yerde de kendine ait hissedemiyor. Ortamın evet biraz sakinleşmesini bekliyor gördüğüm kadarıyla bir şeyleri halledebilmek adına. Kendi duygularını ama açıklamadan öncesinde cevapları hazırlamalıyım dediğini görüyorum. İletişime geçme isteği evet fazla. Bunu şu an bile yapmak istiyor. Üstündeki o duygusal yükü sizle paylaşma ihtiyacı var. Epey var. Sanki hatta gün sayıyor gibi. Ve bu isteğini bu noktada, bugünlerde bastırabilmek için yalnız kaldığı zamanlarda, özellikle fırsat bulduğu anlarda fotoğraflarınıza bakıp hayaller kuruyor olabilir. O hayaller onu ayakta tutuyor olabilir diye görüyorum. Çünkü eğer bunu yapmazsa, kendini bir şekilde dengelemezse içsel olarak iletişim kurmaya çalışacağını ve bunun şu anda biraz daha beklemesi gerektiğine dair kendini ikna edebilmek adına daha çok bastırabilmek için bu şekilde bir yol izlediğinden bahsediyor. Çok karışık bir cümle kurdum, değil mi? İletişim kurmamalıyım şu an dediğini görüyorum ve bunu daha çok kendi içinde devam ettirebilmek için bu kararını fotoğraflarınıza bakarak, belki fotoğraflarınızla konuşarak, kendi içinde sizinle konuşarak günlerini geçirmeye çalışıyor. Zaman kolluyor. Peki bir aşk kartı seçersek size mesaj olarak şu an iyi gelecek olan evrenden kartlarımızı karıştıralım. Ne çıkacak bakalım. Belki size bir mesaj, belki ilişkiniz için bir mesaj.
Kendini özgür bırak kartı çıktı. Hayatın kontrolünü yeniden eline alma vakti dedi burası. Şimdi burada siz de tabii kendi içinizde oturtturamadığınız için bazı durumları, ben mi bir şeyler yapmalıyım ama ben bu enerjiyi şu an e, salarsam ya da bir şey yapmalı mıyım noktasını, belki onu stalklamayı bırakırsam o zaman ya tamamen aradaki ipler koparsa, fark edemediğim bir şekilde onu kaybedersem gibi düşünceler de sizi bağlıyor olabilir. Kartlar daha çok şunu söyledi, e, sizi de kapsayan noktada akışta bırak. Çünkü kontrol edebileceğin noktaları zaten şu an kontrol edebiliyorsun. Diğerleri onun mevzusu. Onun da bir şeyleri kontrole alması için, planlama yapması için izin ver dedi. Şimdi peki size ne söylemek ister an enerjisinde diye bakacağız. Yine şöyle karıştıralım kartlarımızı iyice. Aa. Seninle geçirdiğim günler hayatımın en güzel günleriydi diyor burası. Kalbinde misiniz? Kalbindesiniz. Yani bu kişi e, zaten sizle olduğu zamana tutunarak ve tekrar o günlerin daha belki güzellerini yaşayacağı umuduyla bu günlerini geçiriyor gibi gözüküyor. Peki bir de meleklerden mesaj kartı alırsam sizler için, şu an ne duymak size iyi gelir yine? Neyi bilmelisiniz? Aşk meleği çıktı. Baş melek İsrafil. Şifa meleği yanında. Şifa çalışmanı destekliyor diyor burası. Biliyorsunuz baş melek İsrafil sevgiyle de bağlantılı, şifayla da bağlantılı ve bu süreçte zaten şifalandığınızı, ikinizin de belki ayrı ayrı şifalandığını söyleyen bir kartla bir mesaj getirdi. Bir de şimdi meleklerden cevap destemden size bir kart seçeceğim. Şimdi siz de ben karıştırırken odaklanın ve sorunuzu içinizden geçirin. Bakalım nasıl bir cevap gelecek? Cevap ne olacak? Sorunuza odaklanın. İsterseniz videoyu durdurup o şekilde de tam olarak sorunuzu hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi sizin için cevap kartı seçiyorum.
Bir işaret bekleyin. Şimdi e, kendini özgür bırak kartımız çıkmıştı. Üstüne bu kart da aslında güzel çıktı. Şu an yapabileceğiniz bir şey yok. Kartlarda söylediği üzere. Zaten zaman geldiği anda size bir işaret gelecek. Ya bir zaten mesaj, ya bir karşılaşma, ya bir ortak tanıdık vasıtasıyla. Ama burada bir işaret bekleyin. Doğru an geldiğinde zaten artık yeniden o kaderinizin birleşme zamanı olduğunu fark edeceksiniz dedi. Evet, yorumum da bu şekildeydi. Her şey kalbinize göre en kısa vadelerde de gerçekleşsin diyorum. Görüşmek üzere. Yeniden merhabalar. İkinci deste. Aklınızdaki kişinin hala kalbinde var mısınız? Bakalım kartlarınızda neler var. Şöyle objenizi yerleştiriyorum. Kartlarınıza o bakalım. <laughs> Cazibeni kullanla başladık. Peki. Alevlenme. Yanına aldatmaca. Şimdi ana kartlarınız bu şekilde. En sonda sizlerle birlikte bir aşk kartı seçeceğiz bu destemden. Sonra bir an enerjisinde size ne söylemek ister? Bu destemden bir kart seçeceğiz. Sonrasında meleklerden bir mesaj alacağız yine. En sonda da aklınızdaki bir soruyla ilgili olarak meleklerden cevaplar destemden bir kart seçeceğiz. Şimdi hemen ana kartlarınızla başlarsak. Aklınızdaki kişinin kalbinde var mısınız? Buna cevap olarak şöyle söylemek <laughs> istiyorum ilk cümlede. Hiç gitmemişsiniz ki. Şimdi siz enerji alanında hala bağlısınız gördüğüm kadarıyla zaten kartlarda. Ee, sizin aranızda tam bir kopuş da değil zaten. Bir ara verme olmuş. Daha çok gördüğüm. Ve bu e, sizin kararınızla oluşan bir durum gibi gözüküyor daha çok. İsteseniz şu an bile kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Belki bir mesaj atsanız, bir arama yapsanız. Bunun zaten çok kolaylıkla gerçekleşebileceği noktayı söylüyor. Ama siz ondan bir şey bekliyorsunuz, bir hamle bekliyorsunuz.
Bu kişi e, kendi istediği gibi olsun diye bir konuyu diretmiş. Hala diretiyor gördüğüm kadarıyla kartlardan. Siz ona hep uyum sağlamış olabilirsiniz. Bazı konularda kırmızı çizgilerinizi bile aşmış. Arada küslük olmasın diye alttan alan taraf olmuş olabilirsiniz. Ve bu kişi şımarmış sadece. Olgunlaşması gerekiyor. E, yaptığınız bu gidiş, uzaklık doğru bir hamle. Çünkü çok alışmış gibi gördüm. Bu sevgisizliğinden değil, kalbinde olmadığınız için değil. Bir şey bazen sürekli olduğu zaman aslında hepimiz için geçerli. Bazen görüş açımızı kapatıyoruz. Burada birazcık böyle bir durum var. Sizin hiç gitmeyeceğinizi düşünmüş. Daha doğrusu sizin kalmanızı yine dilemiş. Her zamanki gibi. Ve şu an bununla yüzleşen bir insan var. Siz yine dayanamazsınız, gelirsiniz diye bekliyor. Ama bunun olmayacağını kendi içinde koyduğu zamanlama dolduğunda daha net bir şekilde fark edecek. Şu an biraz kabul etmek istemiyor. Belki sizin biraz naz yaptığınızı düşünüyor. Ama sizin için de önemli olan bir nokta olduğunu artık anladığı zaman da burada bir şeyler yapmaya çalışacak kendince. Çünkü çok mizacına uymayan da bir durum sanki. Eylem yapmak, belki kendini ortaya koymak, daha çok burada egosundan vazgeçmek. Ama bu sefer yapması gerektiğini anlayacak gibi gözüküyor. Şimdi sizin aranızda gerçekleştirmek üzere paylaştığınız ileriye yönelik hayaller, planlarla ilgili bir uyuşmazlık yaşamışsınız. Bu hepinizin ilişkisine göre farklılık durumu gösterebilir. Eğer çok uzun vadeli bir ilişkiniz vardıysa, ciddi bir ilişkiniz vardıysa belki artık bir seviye üst noktaya taşımak istediniz. Nişan gibi, evlilik gibi. Belki biraz daha kısa vadeli ve arkadaşlarınızı tanıştırmak istediniz, aileleri tanıştırmak istediniz. Belki bunlar da değil, sadece ilişki içerisinde ilişkide gibi davranmasını talep ettiniz kendisinden. Bu kişiye bu durum ağır gelmiş, aklınızdaki kişiye. Ee, ve burada biraz Onun istediği bir şeyken de bu, kendi içinde. Zamanlama olarak buna hazır mı? Bunu o an bilememiş. Belki e, bundan bir süre sonrasında düşünecekti. Daha ileride olur diye düşünüyordu, planlıyordu. Gerek yok diye planlıyordu. Fakat sizin bunu talep etmeniz, sormanız, belki üstü kapalı bile olsa ima etmenizle birlikte burada vaktin geldiğini fark etmiş. Kendinden kaçmak istemiş bu insan. Daha çok diyebilirim. Belki ne kadar işte kendi içinde de gerçekleri taşımak istese de o korku onun için bir problem olmuş ve belki davranışları tuhaflaştığı için siz de gitmeyi seçtiniz, uzaklaşmayı seçtiniz. Kalbindesiniz ama daha çok bunu ne kadar yapabilir, doğru zamanlama mı, kurgulamasını sağlamaya çalışıyor. Kalbinde olmanız net. Gelme noktasındaysa size, yeniden bir şeyleri düzeltmek için konuşma noktasındaysa, tekrar bu konu açıldığında ne söyleyeceğim, ne yapacağım, ben bu durumu nasıl yöneteceğim? Bunu biraz oluşturmaya çalışıyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok bu arada. Bu kez kendisinden adım atması, kendisinden gelecek bir adımla bu durumun düzenlenmesi gerektiğini bilen bir aklınızdaki kişi var. Hatta ciddi adımlarla, farkındalıklarla karşınıza çıkacak. Konunuz her neyse siz asla kabul etmez kesin. Kendi istediği şekilde düzeltmeler yapar deseniz de içinde saklı olan bir noktaya dokunmuşsunuz. Kalbini o yüzden tamamen açarak gelecek. Sizi şaşırtacak, iyi yönde şaşırtacak. Daha ciddi e, sorumluluklar almaya hazır aslında. Çünkü kendi geleceğinde sizi görmek istiyor. Ve bu niyetini belli edecek. Bağlantınızın kalıcı olarak kopma ihtimalindense dönüşümü seçecek. Hatta bu kişi geldiği zamandan sonrasında belki hemen tekrar ilişkiye devam edeceksiniz. Belki biraz zaman vererek ne kadar e, bu durumu sağlayabilecek kontrol etmek isteyeceksiniz. Acaba eski sistemi mi getirmeye çalışacak yoksa gerçekten bir şeyleri kabul ediyor mu kendi içinde? Bunu görmek isteyeceksiniz, denemek isteyeceksiniz.
Ama burada çok farklı bir aklınızdaki kişi gelecek karşınıza. İyi yönde. Tekrar ediyorum burayı. İyi yönde çok farklı olarak geldiğini gözlemleyeceksiniz. Bu artık daha kendini yapılandırma sürecinde içeriyor olacak. Onun kendi içinde kendini bulma evresi olacak. Daha çok size bağlanmış olduğunu göreceksiniz. Yenilenmiş hissedeceksiniz. Ve en başta sizi belki bu noktaya getiren durum neydiyse de bununla ilgili ortak bir planlama da yapacaksınız. Bu daha çok sizin yapacağınız bir planlama olacak. Size daha çok uyum sağlayan taraf karşınızdaki, aklınızdaki kişi olacak, partneriniz olacak gibi görüyorum. Peki, tamam. Bir aşk kartı seçelim sizler için. Şu an sizin neyi duymanız lazım? Belki kendinizle ilgili bilmeniz gereken bir mesaj, belki birlikteliğinizle ilgili duymanız gereken bir mesaj. Affetmek ve öğrenmek kartımız çıktı. Geçmişi arkanızda bıraktığınız zaman aşkı deneyimleyebilirsiniz. Şimdi kırgın olabilirsiniz. Bu noktada hep belki ben affettim, ben uyum sağlamaya çalıştım, ben bir şeyleri düzenlemeye çalıştım. Belki ilk defa şu an bir şey istiyorum, onun gelmesini istiyorum, beni anlamasını bekliyorum. Ama bunu yapmıyor, kırgınlığı var. Zaten bunu açılım içerisinde konuştuk sizinle. Şimdi burada biraz daha e, anda kalmanız, gelebilmesi için size alan tanımanız gerektiğini söyledi kartlar. Belki şu an tabii ki henüz ondan bir şey görmeden affedemiyor olsanız da affettirmek için bir şeyler yapabilecekse ben bunu görmeye hazırım gibi bir niyette kalabilirsiniz. Bu da enerjiyi hızlandıracak olabilir. Size gelmesini biraz daha böyle kolaylaştıracak bir enerji oluşturabilir. Peki size şu anın enerjisinde aklınızdaki kişi ne söylemek ister diye baktığımızdaysa sanki siz daha çok aile kurmak istemişsiniz. İkinci desteği seçenler.
En azından büyük bir çoğunluğunuz. Ee, ama bu kişi işte çocuk istemiyor olabilir. Ee, zaten bir çocuğu olabilir. Belki e, burada evlenmek istemiyor olabilir. Ve bunu belki size daha öncesinde söylememişti, ifade etmemişti. Ve şimdi işte bu noktada bir kırgınlık yaşıyorsunuz. Ama kendi içindeki o kendi isteğini de çözüp tekrar gelebilmesi için işte izin verebilmek şu an önemli sanki. Çünkü kendi de bir şeyleri fark ediyor. Peki ne söylemek ister? Sevgimi gösteremiyorum. Sevgimi anlamak istiyorsan kelimelerime değil davranışlarıma odaklan dedi. Geldiği zamanda da e, belki tam bu kişi duygularını ifade edemiyor. Bunda zorlanıyor olabilir. Böyle bir karakteri, mizacı olabilir bu kişinin. Ama ben sana tekrar geldiysem, ben kendimde bir şeyleri düzenlemeye çalışıyorsam, bunu belki ufak adımlarla yapıyorsam da daha öncesinde hiç yapmadığım şekilde benim davranışlarıma odaklan dedi. Çünkü biraz kendini aşıp gelecek zaten. Bunu onaylamıştı kartlarda da. Bu onun için büyük bir davranış olacak. Ee, ve bana izin verdiğin zamanda da ben zaten sana olan sevgimi daha çok göstermek için çabalayacağım dedi burada. Peki meleklerden mesaj kartınız ne söylemek ister diye baktığımızda şu an sizi rahatlatacak olan, duymanız gereken nedir diye bakacağız şimdi. Kulak çakraları çıktı. Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları. Şimdi şöyle bir e, ek durum daha söyleyeceğim. Birden sizle konuştuğunu hayal ediyorsanız, birden onun sesi geliyorsa ve bu zaten e, daha çok sizin düşüncelerinizin dışında onun söyleyebileceği şeylerse, onun kendi içsel sizle konuşmalarını duyacak olabilirsiniz bu süre içerisinde. Bunun yanı sıra aklınıza belki uzun zamandır dinlemediğiniz birden böyle canlanan bir şarkı, bir durum. Bunlar da yine bu süreçte size sanki işaretler olarak evren tarafından getiriliyor dedi buradaki bu kartta. Peki bir de meleklerden cevap destemizden bir kart seçeceğiz beraber. Şimdi burada aklınızdan sorunuzu belirlemenizi istiyorum. Ben kartlarımı karıştırırken iyice karıştıracağız. Odaklanın siz de.
Ve neyi bilmek istiyorsunuz? Şu an hangi soru sizin için en önemlisi? Bunu düşünün. İsterseniz ben karıştırırken durdurabilirsiniz videoyu. Tam olarak sorunuzu netleştirmek için kendinize izin verebilirsiniz. Ah, kartlar kendini attı ama çok attı. <laughs> Tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Çok mu sorunuz var ikinci deste? Teke indiriyoruz soruları. <laughs> Şimdi seçiyorum cevabınızı. İddialı olun. Sorunuzun cevabı evet, iddialı olun. Ee, eğer zaten aşk konusuyla, yani bu açılımımızla da alakalı olan bir sorunuz vardıysa, kendi beklentilerinizle ilgili, sevildiğinizle ilgili, önemli, değerli olduğunuzla ilgili iddialı olun diyor kartımız. Bunu zaten devam ettirdiğiniz noktada gerçekliğinize de bunu taşıyacaksınız. İstediğiniz cevapları, oluşumları görmeye başlayacaksınız dedi. Yorumum bu şekildeydi. Her şey kalbinize göre en kısa vadelerde de gerçekleşsin diyorum. Görüşmek üzere.